Herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir kete tarifi paylaşacağım. İçi kat kat olan, dışı kıyır kıyır olan, inanılmaz lezzetli bir kete tarifi paylaşacağım. İnanın hiçbir yerde de yoktur bu tarif. Evet, şimdi kete hamurumuzu hazırlamak için malzemelerimizi derince bir kap alalım. İçerisine üç, üç su bardağı kadar süt, bir su bardağı kadar su ilave ettim. iki yemek kaşığı kadar şeker ilave ettim. bir paket instant maya ilave ettikten sonra onları bir güzel karıştıralım. Bir adet yumurtanın akını ilave ediyorum. Toplamda iki tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ettim. Bir spatula yardımıyla hepsini karıştıralım. Toplamda un miktarım on, on buçuk su bardağı kadar ama siz de kontrol bir şekilde ekleyin. İlk etapta unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Bir spatula yardımıyla karıştıralım. Hamurumuz katılaşmaya başladığı zaman elimizle yoğurma işlemine geçebiliriz. Evet, hamurumuz katılaşmaya başladı. Bu esnada elimizle yoğurma işlemine geçtik. Hamurumuzu özleşene kadar yoğuralım. Evet, hamurumuz istediğimiz kıvama geldi. Mayalanması için üzerini kapatıp bir kenara alalım. Biz de o esnada iç malzemesini hazırlamaya başlayalım. Tavamın içerisine ben yüz elli gram kadar tereyağımı ilave ettim. Bir çay bardağı kadar da sıvı yağ ilave ediyorum. Tamamen erimeden içerisine ben toplamda üç su bardağı kadar un kullandım. Unumuzu yavaş yavaş ilave edelim. Karıştıralım.
Bu esnada ocağımızın altı kısık olsun. Ee, yanma ihtimali yüksek olduğu için ona dikkat edelim. Evet, istediğimiz kıvama geldi. Bulgur bulgur oldu. Altı kısık bir şekilde şu anda. Ben yarısını tuzlu, yarısını şekerli yapacağım için yarısını aldım. Yarısına tuz ilave edeceğim. Tavanın içerisinde de olan iç harcıma bir su bardağı kadar şeker koydum. Onları karıştıralım. Hafif şekerimiz erimeye başlayınca ocağımızı kapatıp iç malzemelerimizi farklı kapların içine boşaltalım, karıştıralım. iki yüz elli gram kadar eritmiş olduğum tereyağım vardı. Onun içerisine de bir çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ettim. Onu da bir kenara aldım. Mayalanmış olan hamurumuzun ilk etapta havasını alalım. Bezeleri ayırmak için toplamda ben dokuz eşit beze aldım. Almış olduğumuz bezelerin üzerini kapatalım. Şimdi açma işlemine başlayabiliriz. İlk etapta bezelerimizi unlayabiliriz ama biraz büyüdükçe bezelerimiz unu biraz azaltıyoruz. İnce bir yufka açacağız. İnce olmasına özen göstermemizin sebebi daha tel tel, daha böyle birbirine yapışmayan ketelerimiz olmuş olacak. Kalın olduğu zaman içerisi hamur kalır. İstediğimiz şekilde ketelerimiz olmaz. Onun için yufkamızı lütfen ince açmaya özen gösterin. Evet, görmüş olduğunuz gibi yufkamızı açtık. İçerisine sıvı yağlı, tereyağlı karışımımızdan döküp bir fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde yayalım. Bıçakla veya görmüş olduğunuz bu aletle kesip e, kestiğimiz yerlere de iç harcından koyalım. Fazla kenarlara gitmesine e, şey yapmayalım. Çünkü kenarlara gittiği zaman orada dışarıya çıkması daha çabuk olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi katlayalım.
Açık olan kısımları iç kısma gelecek şekilde katlıyoruz. Böylelikle kete e, harcımızın dışına çıkmasını engellemiş oluyoruz. Tamamen hepsi içerisinde kalmış oluyor. Evet, ilk ketemizi yaptık. Onu bir kenara alalım. İkinci bezemizi yine aynı şekilde açıyoruz. Evet, ikinci bezemizi de açtık. Yine aynı şekilde yağlıyoruz. Bu şekilde de içe doğru katlayıp çekebilirsiniz. O zaman da tamamen yağlanmış oluyor her tarafı yufkamızın. Yine görmüş olduğunuz gibi kesiyoruz. İç harcımızdan her tarafına yayıyoruz. Bu şekilde yapıp e, hazırladıktan sonra buzdolabınızın buzluk gözünde de bekletebilirsiniz. Ani misafirleriniz geldiği zaman çıkartıp buzunun çözüldükten sonra fırına sürebilirsiniz. Evet, ikinci ketemizi de hazırladık. Tekrar göstermek istedim size katlama şeklini. Kenarda kalan kısımları iç kısma koyarak tekrar katlıyoruz. Evet, bunu da boş olarak göstereceğim. Boş şekilde de seven olursa istediği gibi boş şekilde de yapabilir, içli de yapabilir. Yine her tarafını yağladık. Yine kesiyoruz.
Bunda da aynı tekniği kullanıyoruz. Kenarda kalan kısımları yine iç kısma koyarak böylelikle yağın içeride kalıp kat kat olmasını sağlamasını. Evet, ketelerimiz bitti. İster merdane yardımıyla görmüş olduğunuz gibi, isterse elimizle hafifçe üzerine bastırdığımız zaman yeterli oluyor. Ben her ikisini de göstereceğim size. Evet, bunu da elimizle yapıyoruz. Hafif bastırmamız yeterli oluyor. Bu da içi boş olan ketemiz. Bunu da merdane yardımıyla veya dediğim gibi elimizle bastırarak aynı işlemi uyguladıktan sonra fırın tepsimize alalım. Akın içerisine kullanmış olduğumuz yumurtamızın sarısını da üzerine sürüyoruz. Her tarafına gelecek şekilde sürdükten sonra bir çatal yardımıyla çizikler atıyorum. yüz doksan derece önceden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde otuz otuz beş dakika kadar pişirelim. Fırına gitmeye hazır ketelerimiz. Evet, fırından çıktı ketelerimiz. Şu anda gerçekten çok sıcak. Ama bir taraftan da sizlerle göstermek istiyorum. Gerçekten kıyır kıyır keteler oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Buraya kadar videomu izlediyseniz lütfen yorum, bir kalp bırakmanızı rica ediyorum. Çıkan buharı görüyorsunuz zaten. Şu anda çok sıcak. Ama içerisi o kadar güzel ki tel tel olmuş bir şekilde ayrılmış. Tam istediğimiz gibi ketelerimiz oldu. İçi boş olan ketemi de sizlere göstermek istiyorum.
İçi boş olan ketemiz de harika oldu. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.